Bir gün geleyim böyle. Tarsuslu
Aa, bak çoğalıyor ya.
Tarsuslu Adanalı kadınlar geldiler böyle. Aşağı inipler. Aa, lalelerim solmuş.
Ekibin en ihtiyarı.
Belgesel çekiliyor beyler.
Bu tarafa.
Yoruluk der.
Hadi dostum. Az kaldı, yarıladın yolu.
Ömrünün rekorunu kırdın ha. Daha doğrusu Göbekli halinin rekorunu kırdın. Beklemiyor muydun ben buraya çıkartıp gideceğim?
Doğayı sevin ve koruyun. Doğayı sev ve koru.
Erdemli'nin çılgın avukatları, siz burada ne arıyorsunuz? Burası neresi?
<laughs> Öncelikle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şu anda Bolkar Dağları'ndayız. Niğde'nin Ulukışla ilçesinin Darboğaz kasabasına bağlı Meydan Yaylası'ndan Karagöl'e, oradan da şimdi bulunduğumuz Çinili Göl'e geldik. Burada rakım 2700 metre. 19 Mayıs günü gördüğünüz gibi göl tamamen kar ve buz kaplı. Biz buraya arkadaşlarla senede en az 2 defa geliyoruz.
Bir Kasım ayında buzu kırıyoruz kazmayla ve içine giriyoruz gölün. Ama Mayıs'ta ve Haziran'da ikinci gelişimizde buna gerek kalmıyor. Buz olmuyor. Tamamen karla kaplı şu anda. Gölde yüzebileceğimiz, suya girebileceğimiz küçük bir bölüm var. Biraz sonra inşallah buraya gireceğiz. Yalnız herkese tavsiye etmiyoruz. Sağlığına güvenmeyen, kendine güvenmeyen yapmasın. Buradan bir de devletten, devlet babadan bir isteğimiz var. Aladağlar Milli Park yapıldı yıllar evvel. Bolkar Dağları'nın aslında Aladağlar'dan kalır bir yanı yok. Bu bölgenin kesinlikle korunması lazım. O yüzden buraların en kısa sürede milli park yapılmasını istiyorum, tavsiye ediyorum.
Efendim unutmadık, unutmayacağız diye bir de poster görüyoruz. Bu poster nedir acaba?
Doğayı, dağcılığı çok sevdiğimiz bir meslektaşımız vardı. Sadece doğayı sevmesi önemli değil, insan olarak ve avukat olarak harika bir insandı. 17 Aralık 2012'de bu arkadaşımızı kaybettik. Avukat Mehmet Özer. Kendisi de sağ olsaydı eminim bizimle buraya gelirdi. O yüzden bu arkadaşımızı defalarca da geldik onunla buraya.
Defalarca da gelmiştik.
Bu arkadaşımızı unutmuyoruz, unutmayacağız. Her doğadaki her etkinliğimizde kendisini anıyoruz.
Allah.
Hadi.
Hadi kaç ya.
Yine basıyor yine. Geldim.
Yandı derim yandı. Aynı fok gibisin ha.
Bravo.
Az önce taş düşüyordu yukarıdan.
Bizim fok da bu.
Ayağa kalkmaya korkuyorum. Geri geliyorum. Taşlar.
Kaç saniye ben?
Rahatladım, rahatladım. Abi 15 saniye sürüyor. Huzur var burada, huzur.
Oraya da şuradan çok basit. Oradan hop oraya bak. Birkaç kilometre ileride. Şu tarafa bak nasıl.